Merhaba arkadaşlar, Göreceli Pencere kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri etkinleştirerek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşabilirsiniz. Videonun içeriği, kadın ve erkek güzellik algısı, psikolojik bir savaş mı? Güzellik. Yüzyıllardır değişmeyen ama sürekli yeniden tanımlanan bir kavram. Kadınlar ve erkekler bu kavramı farklı şekillerde yaşıyor, farklı biçimlerde taşıyor. Peki neden? Bu fark sadece estetik bir tercih mi, yoksa kökleri çok daha derinlerde mi? Bölüm 1: Psikolojik ve toplumsal baskı. Kadınlar için güzellik çoğu zaman bir yarış, bir ispat haline geliyor. Toplum, medya ve hatta hemcinsleri tarafından sürekli bir kıyasın içinde kalıyorlar. Güzellik, bir üstünlük göstergesi gibi algılanıyor. Erkeklerde ise durum daha farklı, onlar genellikle görünüşten çok işlevselliğe, rahatlığa ve konfora önem veriyor. Bu fark, aslında toplumsal rollerin ve beklentilerin bir yansıması. Bölüm 2: Biyolojik gerçeklik. Kadınlar doğurganlık özelliği nedeniyle bedenleriyle daha erken yaşta yüzleşiyor. Hamilelik, doğum, hormonal değişimler. Tüm bunlar fiziksel dönüşümler yaratıyor. Bu da kadınlarda beden deformasyonu algısını güçlendiriyor. Erkeklerde ise yaşa bağlı değişimler daha geç ve daha yavaş ilerliyor. Ancak onlar da zamanla güç, enerji ve gençlik kaybını hissettiklerinde benzer bir psikolojik baskı yaşıyorlar. Bölüm 3: Modern Çağda Güzellik. Bugün güzellik artık sadece aynada gördüğümüz şey değil. Filtreler, estetik müdahaleler, sosyal medya. Herkesin mükemmel görünmeye çalıştığı bir çağdayız. Kadınlar ve erkekler bu görünmez savaşın içinde kendi bedenleriyle ve zihinleriyle mücadele ediyor. Belki de güzellik, başkalarının gözünde değil, kendimizi nasıl gördüğümüzde saklı. Kadın ya da erkek fark etmez. Gerçek güzellik, kendini kabul etmekle başlar. Çünkü en güçlü duruş, kendinle barışık olmaktır. Videonun sonuna kadar sabredip izlediğiniz için teşekkür ederim ve başka videolarda görüşmeyi temenni ederim.